Uzun video çekmek ne kadar zor ya. Aslında ben çok geziyorum. Bebiş olmadan önce de çok geziyordum. Ama hiç vlog yapmak hiç aklıma gelmemişti. Tabii şu an evde duran insanlar için güzel bir şey. Şöyle devam ediyorum. Yani burada bebe mavisi bence olmayacak gibi. Yorumlara yazın, sizce yapayım mı? Belki <laughs> siz cevap verene kadar ben bitirmiş olurum. Yalnız boya çok iyiymiş ya. Şöyle boya çok güzel ama ben bayağı kendimi yordum. Şey yapıyor, yoruyor insanı. Öyle ama. Titiz çalışmaya özen gösteriyorum ama şu anda üstünden geçelim. Şöyle anladım. Evet, şimdi kalkmak gerekiyor.